Merhaba. Bu küçük hediyemiz size ulaştığına göre siz de o özel dostlarımızdan birisiniz. 15 yıllık World ailesinin ilk üyelerindensiniz. Türkiye'nin ilk kredi kartı World Card, herkesten önce sizin kredi kartınız olarak başladı hayatına. İlklerle dolu tarihine de herkesten önce siz şahit oldunuz. 15 yıllık dostluğumuz World Card ailesine benzersiz bir güç veriyor ve her geçen gün daha çok keyif veren bir paylaşıma dönüşüyor. İlk günden beri tüm dünyayı birlikte dolaştık. 15. yıl dönümümüzde de sizin için dünyanın çok özel yerlerine gittik ve size özel hediyelerle geri döndük. Bu yolculuğumuzun coşkusunu hepimize hakkıyla yaşatacak gerçek bir yol arkadaşı seçtik kendimize. Dünyanın çok özel köşelerine sizler için yaptığımız bu yolculuğun hikayesini yol arkadaşımız Coşkun Aral şimdi sizler için anlatıyor. Huzurlarınızda Coşkun Aral. Önce hava. Yüce dağların ulaşılmaz zirvelerinde içimize çektiğimiz soğuk, tertemiz bir rüzgar. Her bir gününüz sağlıklı geçsin diye. Sonra su. Geçtiği ovalara yeşili bağışlayan, kuruyan dudakları ferahlatan o kutsal dokunuş. Hayatınız bolluk ve bereketle dolsun diye. Ve toprak. Sonsuzluktan gelip sonsuzluğa gider gibi görünen, suya hasret kaldıkça kuma dönüşen o uçsuz bucaksız sessizlik. Sonsuz huzur dileğiyle.
Nepal, yüksek dağların ve kadim manastırların ülkesi. Dağların nefesinin yaladığı bu topraklar kutsal. Tanrılar burada yaşayan insanları gözlemekte. Buda'nın her şeyi gören gözleri her yerde. Zaman geride bir yerlerde durmuş. Hindistan'la Tibet sınırında kilometrelerce uzanan Himalayaların eteklerinde az bilinen yaşamlar gizli. Dünyanın karlı çatısının örttüğü Nepal'in kapıları 1951'e kadar kapalı kaldı. Mutluluğun kanat sesleri tek bu kapıların gerisinde duyuldu. O güne kadar kimse bilemedi tapınakların yaşamın ta kendi olduğunu. Kapılar aralandığında güneşin kavurduğu yüzler çıktı ortaya. Binlerce yıllık tarihle yoğrulmuş basit yaşamlar. Zamanı çile çekmeye adayan sadular bir sonraki yaşamlarına hazırlanmakta. Ve çocuklar hep aynı kalacaklar. Anneler çalışmakta, onlar oyunda. Hayat son bulunca da herkes onu uğurlamak için orada. Bu sadeliğin arkasında Himalayalar bir dev gibi bakmakta. Dağların kollarına sardığı bu ülke göklerle sevişmekte. Gökyüzü elini uzatsa toprakla buluşacak. Sessiz ve sakin. Göksel krallığın koruyucuları dağlar heybetli. Dünyanın en yüksek 14 zirvesinden 8'i burada yan yana. Dağların dağı Sagarmatha, yani dünyanın annesi bize bakmakta. Everest bir anne gibi koruyup kollamakta Nepal'i. Bir anne gibi üflemekte can nefesini etrafa. Kah eteklerinde yaşayanlara, kah saçlarından damlayan sulara. Bu nefesi sizlere de taşıyabilmek amacıyla Coşkun Aral burada. Sagarmatha büyüleyici bir güzel. Ama bir o kadar da tehlikeli. Ona ulaşmak zor. Onun göğsüne sarılmak, şefkatli kollarından kana kana huzuru içmek, nefesini hissetmek, kim bilir kaç kişiye kısmet. Artık siz de o kişilerden birisiniz. Çünkü Sagarmatha'nın nefesi sizin elinizde, sizinle birlikte. Kulağınıza Himalayaların sağlık şarkısını söylemekte.
Evet.
Günler süren bir yolculuk ardından dünyanın çatısı Himalayalar'da Everest'e en yakın yerlerden birindeyiz. Şu anda bir Şerpa Manastırı'ndayız. Bulunduğumuz yükseklikte oksijen çok az. Ama ona rağmen solumak muhteşem. Üstelik bu soluduğum havayı size ulaştıracağım.
Himalayaların saçlarından damlayan sular bir araya gelir. Onlar kutlu bir doğumu müjdelemektedir. Bu, ana tanrıça Ganj'ın doğumudur. O, ruhları özgürleştirmek için doğar. Tanrıların bağışlayıcılığını, yıldızların parlaklığını, evrenin gizemini taşır aktığı tüm topraklara. Elinin değdiği her coğrafya hayat bulur ve Ganj bereket saçar uzayıp gittiği tüm diyarlara. Hindistan'ın en önemli su kaynağı olan Ganj Nehri, ülke için hayati öneme sahiptir. Bu sadece ekolojik değil, aynı zamanda dini bir önemdir. Müslümanların Kabe'si, Hinduların da Ganj'ı vardır. İşte bu derece önemli olan bu nehir, Hint dünyasının atardamarı sayılabilir. Ulaştığı diyarlara bereket taşır. Toprağa sular, insanları birbirleriyle buluşturur. Ganj akar, aktıkça insanlar onunla tanışır ve tanrıların mesajlarını dinler. Doğanın tüm sesleri Ganj'ın sularında yankılanır. Ganj'da yüzen kayıklar bu seslerle dalgalanır ve Ganj kendi kıyısına vurdukça her bir damlasını elleyen insan sessizliğin sarmalında kaybolur. Tanrı'yı bulur ve onu içine alır. Hindistan'da hayat inancın gölgesinde sürer. Dünyanın en eski kentlerinden biri olan Varanasi, yüzlerce yıldır ölmek için buraya gelen Hinduların ibadet merkezidir. Yaşam Ganj'da başladığı gibi Ganj'da biter. Ölümsüz şehrin kıyısında Ganj'a savrulan küllerden ayrılan ruh, ikinci bir bedene hayat verir. Bu nedenle Ganj kıyısındaki Gat adı verilen basamaklar her zaman doludur. Hayatın en küçük ayrıntısında Ganj vardır. O, yeryüzünün anasıdır. O, canlıdır ve milyonlarca insanın varoluş sebebidir. Bu nedenle Ganj'da her gün dua edilir, ayin yapılır ve gece olup da uykusuna yatmadan önce ona şükran sunulur, saygı gösterisinde bulunulur.
Ganj, Himalayalardan doğar. Ona birleşen tüm nehirler ve ondan doğan tüm kollar Ganj'ı oluşturur. İnanışa göre Ganj'dan bir damla bile karışsa, o su Ganj'ın bir parçası olur ve mucizesini taşır. Bu mucize şimdi de sizin ellerinizde. Hindistan'ın tüm bereketi sizinle birlikte.
Ganj'ın kutsal suyu bu. İçinde insanlar yüzüyor. Görüntü biraz yeşilimsi ama inanın boğazın suyundan daha temiz.
Suların beslediği topraklar renklenir. Ama bir kez güneş kızarsa ne su kalır toprakta ne yeşil. Bundan böyle tek renk vardır yerin yüzünde. Toprağın rengi solgun ama yine de yumuşaktır. Çünkü insanı sever. Yanı başında onlara kucak açarken kendi yalnızlığına sürgün olur. Kahire, Afrika'nın ve Orta Doğu'nun en büyük şehri. Arap dünyasının kültürel merkezi. Geçmişle geleceği buluşturan bu gizemli şehir, kültürün, turizmin ve ticaretin baş şehri.
Mısır, aynı zamanda firavunların ülkesi. Güneşle birlikte doğan ve onunla birlikte batan tanrı insanların, lanetlerle korunan mezarların, gizemini asırlarca koruyan krallıkların ülkesi. Toprak geçmişin huzurunu korumakta, üstünü sıkıca örtmüş olsa da firavunlar hala burada. Burası Bahariya, çölün atan kalbi, canlı bir vaha. Bundan milyonlarca yıl önce bu bölgede volkanlar patladı. Yer gök sarsıldı, lavlar soğudu ve yaşananlardan geriye bir tek taşlar kaldı. Taşların karanlık yüzü milyonlarca yıllık cehennemi anlatmakta. Zaman onları yıpratmış olsa da sahranın yüzünde lavların izi hala belirgin. Sahra çölü uçsuz bucaksız bir kum denizi. Bu kum denizi belki de on binlerce yıllık gizemleri örtmekte. Rüzgar yapayalnız. Tek ortağı Bahariya'nın taşları. Onlara nefesini üfledikçe yalnızlığı şekillenmekte. Şimdi biz de ortağız bu sessizliğe. Sarmal olduk rüzgarla birlikte. Kelimeler havada asılı. Anlam yok çünkü sahranın masalı tek ayın dilinde. Coşkun Aral bu kızgın çölün sayısız hikayesini sizlere taşımak için burada. Elinizdeki kum geçmişin gizemini taşımakta. Kum bir pusula, kum bir harita, kum tarih. Huzura ermek elinizde. Gizemi çözebilecek güç de kalbinizde.
Burası bir zamanlar bir denizdi, sükunet denizi. Şu anda ise büyük sahra. Mısır'dan başlayıp ta Fas'a kadar giden büyük bir okyanus, kum denizi. Üzerinde binlerce medeniyet kuruldu. Firavunlar döneminden bugüne kadar yüzlerce uygarlığın izlerini görebiliyoruz bu sahrada. Ama şu anda sükunet denizinde sadece kumla karşı karşıyayım. Bu huzur denizinin kumundan size bir avuç getireceğim. Umarım yaşamınızdan huzur eksilmez.